Sevginin annesiyle tanıştığınız o güne geri gelebilir miyiz?
Tabii ki geliriz.
Çöp konteynerinin önüne atılan bir kadın buluyorsunuz.
Kadın, evet. Evet. O kadar çok insanlar gördü ki onu kimse almadı, kimse bakmadı. Herkes.
Sizin yardım etme amacınız neydi? Lütfen <laughs> doğruyu söyleyin açık açık.
Tabii ki. Çünkü ben de orada, düşüp aç kalmıştım. Bana biri el uzatmıştı. O durumu gördüm, gözümde canlandırdım. Aynısı benim de başıma gelmişti ve ben o kadına, o bayana yardım etmek zorundaydım vicdanen. O yüzden yaptım.
Hiçbir beklentiniz yoktu değil mi o kadını eve alırken?
Asla, asla, asla. Hiç beklentim yok.
Peki ne yaptınız kanlar içinde perişan bir kadın?
Kanlar içinde. Evet geldi, aldım, evime aldım. Kendisine yemek verdim ve yattı. 2-3 gün yattı, daha sonra da gitti. Daha sonra tekrar geldi. Ama bu kez kızıyla geldi.
Kızım dediğiniz sevgiyle.
Sevgiyle geldi. Sevgiyle geldi ve bana borcu olduğunu söyledi. Yoksa kızını alacaklarını söyledi elinden. Bir hafta kadar kaldı. Tabii evle de ilgilendi ama asla olamaz.
Aranızda hiçbir şey yok.
Ben evimde gelen insana asla yan gözle bakmam. Herkes odasına gider yatardı.
Onun da sizden bir beklentisi yok.
Hayır, hiç yoktu. Ama iç kanama geçirdiğini bilmiyorduk. Kesinlikle bilmiyorduk. Bize de bir şey söylemedik. Sanırım kendi de bilmiyordu ama sürekli karnını tutuyordu. Başını tutuyordu, karnını tutuyordu. Bana şunu söyledi. Ben ölürsem ki öleceğim, Sevgiyi sana emanet etmek istiyorum dedi. Ertesi günde öldü.
Sevgiyi gerçekten kızınız gibi seviyor musunuz?
Evet. Öz kızım gibi seviyorum.
Kaç yıldır bakıyorsunuz Sevgi'ye? Kaç yaşındaydı size emanet ettiğinde?
2 yaşındayım.
2.
Evet.
Şu an kaç yaşında Sevgi?
Şu an 23, 24, 25 oldu.
25'te.
Evet, evet, evet.
25. 23 yıldır
Evet, Sevgi benimle.
hayat size bir nevi, bize programımızda söylüyoruz.
Evet.
Herkes hayatta ikinci bir şansı hak eder diye. Hayat size ikinci bir şans vermiş.
Evet. Evet.
Ve hayat
Evet.
size tüm bu suçlarınızı, günahlarınızı aklama fırsatı tanımış.
Ne güzel söylediniz. Evet. Hatta ben,
Sevgi de bu fırsat aslında değil mi sizin için?
evet, evet, evet. Ben ona her şeyimi vermeye razıyım.
Peki hayatta başınıza gelenlerden sonra gelen bu şanstan dolayı, yani sevgiyi şansınız olarak kabul ettiğiniz için mi canınızı bile verirsiniz?
Evet.
Yoksa gerçekten onu evladınız olarak görüp, hissedip benimsediğiniz için mi?
Evet, onu ben biliyorum. Gerçekten kalpten seviyorum. Evet.
Öyleyse size şöyle söyleyeyim.
Evet.
Biz Sevgi Hanım'a ulaştık.
Oh.
Ben şimdi gidip kendisini arayacağım. Ne söyleyeyim ona?
Çok sevdiğimi söyle yeter.
Bu arada sizin o söylemiş olduğunuz nick ve bize vermiş olduğunuz isimle ilgili de arkadaşlarım araştırma yaptılar.
Evet.
Onunla ilgili de birkaç bir şey söyleyeceğim hem size hem seyircilerimize.
Mutlu olurum.
Kaç sonrasında. Şimdi sizden ricam, lütfen beni burada bekleyin.
Evet.
Olur mu? Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Korhan Bey, Sevgi Hanım için öz kızım gibi dedi. Şimdi Sevgi Hanım'ı arayacağız. Bakalım Korhan Bey için babam diyecek mi?